Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde Orhun her şeyden habersiz bir şekilde Ali'ye yapılan olayları çözmeye çalışacak ama diğer bir yandan ise Eda maalesef ki Orhun ve Hira için çok büyük kötülükler ile karşımıza çıkmaya başlayacak. Orhun Hira ile birlikte Ali'nin odasında zaman geçirirken maalesef ki Eda videonun bir kopyasını alacak. Bundan sonra olaylar daha da fazla karışmaya başlayacak. Çünkü Eda yavaş yavaş Orhun'u tehdit etmeye başlayacak. Videonun bir kopyasının elinden olduğunu söyleyecek. Eda'nın tehdidi ise maalesef ki şu şekilde olacak. Orhun'un bir an önce Hira'dan boşanmasını isteyecek ve Hira'nın o konakta gitmesini isteyecek. Eğer Orhun onun söylediklerini yapmazsa videoyu Afife'ye göstermekle tehdit edecek Orhun'u. Orhun asla Eda'ya boyun eğmesin, bir an önce Eda'yı konaktan kovsun diyenler videoyu beğensin, her beğeni de Eda'ya bir tokat olsun. Eda videonun tamamını izlemediği için Hira'nın katil olmadığını bilmiyor şu anlık ama Eda videonun tamamını izlediği zaman ise büyük bir hayal kırıklığı ile karşı karşıya gelecek. Ama Eda pes etmeyecek, bununla yetinmeyecek. Orhun'un bilgisayarındaki videonun orijinalini silecek. Ve video sadece Eda'nın elinde kalacak. Tabii ki Eda o videonun tamamını ne Afife'ye izletmek isteyecek ne de bir başkasına videoyu kesmek isteyecek. Bu yüzden de Hira'yı katil olarak göstermek isteyecek. Orhun ve Hira için ise olaylar asıl bundan sonra çıkmaza girecek. Çünkü Orhun'un elinde videonun orijinali olmayacağı için Hira'nın masumiyetini bir türlü kanıtlayamayacak. Afife ise Hira'nın katil olduğunu düşündükten sonra sizce Hira'ya o konakta rahat verir mi? Zaten şu an bile Hira'dan çok nefret ediyor. Eda olayları da Afife'ye tamamen farklı bir şekilde yansıtırsa maalesef ki Hira'nın o konakta kalma gibi bir şansı olmayabilir. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce Orhun nasıl bir çare bulacak bu konuya? Lütfen bu konu hakkındaki yorumlarınızı bizlere iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize iyi bakın.